Evet hanımlar, şu gördüğünüz mavi yeleğin şu an yapılışını size anlatacağım. Hadi hep birlikte örelim. Evet arkadaşlar, merhaba size. Benim elimde iki yumağım var. Biri krem, biri mavi. Bir tane bonbon, küçük bebek yeleği yapmayı düşünüyorum. Bonbon şekeri derler, bonbon derler, bal peteği derler artık. İki renkten oluşan bir yelek yapacağım. Fakat yeleğimiz şöyle, robasını yeşil, maviden başlayacağım. İçine bu rengi katarak, roba bittikten sonra rengimi katarak şekil vereceğim, modelimi döşeyeceğim. İpimin markası Nako Bey, Elite Baby. İp numaram görüyorsunuz burada yazılı. Renk kodu. Ben dört numara şişle öreceğim. Bu dört buçuk, üç buçuk veya dört buçuk diyor. Ben dört numara şiş kullanacağım. Bunlara e, yeleğimi başlıyorum. Size anlatayım. seksen ilmekle başlayacağım. Robadan başlayacağım için seksen ilmekle başlayacağım arkadaşlar. Şimdi bismillah, ben ilmeğimi seksen ilmek atacağım için bu yeterli bana sanırım. İlmeğimi şu şekilde atıyorum arkadaşlar. dört sıra e, haroşa ördükten sonra boğazını arttırmalarımız başlayacak. Arttırmalarımızı e, nasıl isterseniz o şekilde yaparsınız. Ben borgun modeli koymak istiyorum arttırmalarıma. Kenarını arttırma, ortasında burgu işlemi yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde seksen ilmeğimi atıp dört sıra haroşamı ördükten sonra tekrar ayrımları sizinle birlikte örelim. Evet hanımlar, şöyle gördüğünüz gibi üç sıra haroşamı ördükten sonra bir tane düğmeli yaptım burada hemen boynunda. Şimdi e, tamamen ön ve kol, arka bedenimizi ayırıyoruz. Öne on üç tane örüyorum. Gördüğünüz gibi on üç ilmeğimi örüyorum. iki, dört, altı, yedi, on üç. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. Şimdi burada bir arttırıyorum. dört ilmeğimi düz örüyorum. üç, dört ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar bir arttırdım. Şimdi kolumuza on ilmek ayırıyoruz.
sekiz, on, hatta bir tanesini alıyorum. Geri tekrar arttırma yapıyorum. Arka bedene de yirmi ilmek ayırdık. Şimdi tekrar arttırmaların içine dört burgu yapacağımız için dört tane örüyorum. Tekrar arttırmamı yapıyorum. Şimdi kolumuza on ilmek ayırıyoruz. on ilmek de kola ayırdık. Zaten toplamda seksen ilmeğimiz vardı. Bir arttırdım. dört tane ortaya ayırıyor, ayırdım. Arttırmanın ortasına dört tane daha, şey bir arttırma daha yaptım. Evet arkadaşlar, böylece arttırmalarımı yaptım. Şimdi örgümü tamamen düz öreceğim. Şimdi arkadan da ters öreceğim için arttırmalarımı kol ayrımına gelene kadar devam ediyoruz. Arttırmalarımız bitene kadar. Evet hanımlar, başlamıştık. Kol beden ayrımımızı yapmıştık. Buradan dört ilmek bırakmıştık. Buraya gelince yaka düşürme tekniğini yapıyoruz. Buradan geri dönüyorum. Bak örgümün burasına geldim. Hanımlar, başa dönmeden örgümü burada bırakıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir ilmek kala geri dönüyorum arkadaşlar. Bunu örmeden geri dönüyorum. Başa gitmiyorum yani. O yüzden ilk ilmeğimi de örmeden alıyorum şişime. İkinci ilmeğimi örüyorum. Böylece bu ilmeklerin burada son üç dört tane kalana kadar bu işlemi devam edeceğim. Yaka düşürme tekniğini. Şimdi ortaya geldik hanımlar. Hani söylemiştim, bir arttırdım. Şimdi bu iki arkadaki ilmeğimi alıp burgu işlemini yapacağım ya. Şu arkadaki iki ilmeğimi alıp öndeki ilmeğimi şişimden çıkarıyorum ikisini. Bunları geri şişime takıyorum. Arkaya geçirmiş oluyorum. Gördünüz, arkaya geçirdim. Bu şişime aldığım ilmekleri de öne geçirmiş oluyorum. Böylece burada bir burgu işlemi oldu. Şimdi örüyorum. O, o dört ilmeği örüyorum. Evet arkadaşlar, ördüm. Tekrar bir arttırdım. Örgüme devam ediyorum. Bu ilme, arttırdığımız ilmeklerin arasında bir burgu işlemi yaptım. Bu burgularımız arttırmalarımızın kol ayrımını yeter olana kadar devam edecek arkadaşlar.
Böylece örgümüze devam ediyoruz. Evet hanımlar, robamı bayağı ilerlettim. on sekiz arttırma yaptım. Ee, bu arttırmalar böyle sayınca bir, on sekiz arttırmamı yaptım. yirmi arttırma, yirmi arttırma olunca yeterlidir arkadaşlar. Kol boyutuna gelmiştir. Yeleğimizin bu arkası, kolu, kol ayrımına geçeriz o zaman. Önce kolları örüp sonra bedeni öreceğiz. Robamız bu şekilde yirminci sıra olunca ben kol kesimini yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz robamızı ördük. yirmi sıra robamın arttırmalarını yaptım. üç sıra haroşa yaptım. üç sıra haroşadan sonra kol ayrımını geçtik. Kolu kesmeye devam ediyor. Şu arka bedenimizi de ayırdık böyle. Şimdi öbür kolun kesimine geçtik. Şimdi bu kol, ben kesmelerimi şu şekilde yapıyorum. Daha önce de size anlattığım gibi. Biraz gevşek, esnek olsun. Kesmeleriniz kasmasın diye. Bu şekilde örerek üstüne tekrar atıyorum. Tekrar örüyorum. İki ilmeği birleştiriyorum böylece. Bunu kesince dört sıra düz örgümü ördükten sonra e, modelimi sizinle paylaşırım arkadaşlar. Evet hanımlar, robamızı bitirdik. Kol ayrımımızı yaptık. Kesme işlemlerimi gösterdim size. Şimdi dört sıra kol, kolları birleştirince dört sıra beden kol önü, dört sıra ha, düz örgümü ördüm. İpimi buraya bağladım. İpimi bağladıktan sonra üç tane örgümü ör-, ördüm ve bir tanesini ilmeğimi saldım. bir, iki, üç, dört ilmeğimi saldım. Taktım şişime ve geri çıkarttım arkadaşlar. Bu şekilde bir, iki, üç ördüm. üç ilmeği örünce dördüncüyü saldım. İlmeklerimi saldım, açıyorum, söküyorum bildiğiniz gibi. Şuradan şişime geçirip tekrar örüyorum. Hepsini birden şişime geçiriyorum. iki, üç görüyorsunuz. Şimdi bunu bırakıp söküyorum. Böylece tekrar şişime geçiriyorum. Burada dört ilmek sökülmüş oluyor. O dört sırayı geri söküyorum ve şişime takıp tek bir ilmek tekrar çıkarıyorum.
Sayıyı eşitliyorum. Şimdi üç bu şekilde ilmeklerimizi devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi söküyorum. Bu şekilde tekrar şişime geçiriyorum. Söktüğüm ilmeği beyazla örüyorum. bir, iki, üç. Mavi ipim burada duruyor. Beyazla örüyorum. Beyazla döneceğim için modelimiz ortaya çıkmış olacak. Şimdi ben bu sırayı bu şekilde başa kadar devam edeyim. Tersini de size tekrar göstereyim arkadaşlar. Evet hanımlar, örgümüzü başa kadar devam ettirdik. Arka sırasını tamamen böyle tersten örüp başa geliyoruz. Tekrar dört sıra düzümüzü örmeye devam edeceğiz. dört sıra maviden örmeye devam edeceğiz. dört sıradan sonra tekrar bu beyaz gördüğünüz üç örüp birini salıp tekrar ördüğümüzü ve tersten dönüşümüzü kremle devam edeceğiz arkadaşlar. Evet hanımlar, modelimize daha önce anlattım, size tekrar anlatıyorum. bir, iki, üç ilmek örüyoruz. Dördüncüyü salıp söküyoruz. Bu şekilde tekrar şişime geçiriyorum. Tekrar bir, iki, üç ördüm. Şu mavinin tamamını söküyorum. bir, iki, üç, dört sıramı söküyorum. Beyaz ilmeğime varınca şişe takıyorum. Tekrar aldım şişimi, böyle örüyorum. Ama model kaydırma var bunda biliyorsunuz. Her zaman şu modelimizin bu direğin bir sağını bir solundan söküyoruz. Şimdi bak, topların ortasına denk gelerek, bonbon şekerin ortasına denk gelerek söküyorum. Model kaydırması olmasa üst üste geçecek arkadaşlar. O yüzden model kaydırmamız oluyor. Şimdi bakarsanız beyaza kadar söküyoruz. Beyazını şişimize takıyoruz. Tekrar tekrar örüyoruz. bir, iki, üç söküyorum. Beyazını geçiriyorum şişime. Tekrar örüyorum.
bir, iki, üç, dört. Beyazını şişime takıyorum. Bu modelimiz böyle sıra sonuna kadar zaten son kaldı, görüyorsunuz. Devam ediyoruz. Tersini kremi devam ediyorum ters, ters örgü olarak. İpimizi burada bırakıyoruz onu. Mavimizi kenar patımıza devam ediyoruz. Evet hanımlar, şimdi ters yöne döndük. Tamamen ters. Ee, haroşa kenar patımızı ördükten sonra haroşamızı yedi ilmeğimizi haroşa örüyoruz. yedi ilmekten sonra tekrar ipimizi kendimize taraf alıyoruz ve örgümüze devam ediyoruz. Tamamen kremimi böyle tersten bu şekilde örüp sıra sonuna gelene kadar devam edeceğim. Ondan sonra dört sıra mavi ördükten sonra tekrar modelimi yapmaya başlayacağım. Gördüğünüz gibi modeli de kurduğumda üç örüp bir ilmeği bırakıyor, söküyoruz. Alttaki beyaza varana kadar söküyoruz dört sırasını. Şişimize takıp örüyoruz. Tekrar üç ilmek örüyoruz. Tekrar işlemi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu. Evet hanımlar, yeleğimizi bitirdik. dört sıra haroşa etek boyuna ördüm. Sonra düğmelerimi de diktim. Yeleğimiz bitmiş hali bu.